İşte kızlar, bu da benim arabam, canavar arabam. Nasıl ama mükemmel bir araba değil mi? Kendisi gerçekten çok lüks bir arabadır. Böyle eski göründüğüne bakmayın ha, aşırı hızlı. Ulan yine ne yalanlar söylüyorum ya. <laughs>
Vay be Rüzgar, maşallah maşallah, ne kadar güzel araban var senin böyle. Ay evet ya, keşke benim de olsa.
Arkadaşlarım inşallah okulun önündedir ya. Beni Ben on saatini onlara bir hava atayım. Sonuçta Ben on oldum yani. Uzaylılara dönüşebiliyorum. Bunun havasını atmam lazım kesinlikle. O Rüzgar beni çok kıskanacak. Çok. Arkadaşlar ne haber ya?
He Arda, bu tip ne oğlum? <laughs> Kolundaki saate bak, oyuncakçıdan mı aldın yoksa onu?
Ne oyuncakçısı oğlum, yürü git şuradan. Ben senin gibi külüstürcü müyüm? O araba ne öyle? Bu uzaydan düştü. Çok önemli bir saat bu.
Lan yürü git şuradan ya. Kızlar dediklerini duyuyor musunuz ya? Uzaydan düşmüş. <laughs>
Ay harbiden Arda ya, sen çok film izlemişsin galiba, öyle şey mi olur? Ay evet ya, şu Arda'ya bakın, saf direkt.
Ulan Arda ya, yine rezil ettin kendini ya. Uzaydan saat mi düşer oğlum?
Of of, biliyordum böyle yapacağınızı, biliyordum. Cahiller sizi. Niye inanmıyorsunuz ha? İlla saate basıp uzaylıya mı dönüşeyim? Bunu mu istiyorsunuz?
<laughs> Arda sen iyice kafayı yemişsin. İstersen dönüşmeye çalış da bir ne kadar kafayı yediğini görelim.
Aynen kardeşim ya, aynen. İstersen bir basta sonra da delirdiğini hepimiz anlayalım.
Ay evet, sonra buradan psikoloğa gidersin artık, manyak.
Demek öyle. Demek bana inanmıyorsunuz. Demek uzaylıya dönüşemeyeceğimi düşünüyorsunuz. Görürsünüz siz şimdi. Evet, şöyle hangi uzaylıya dönüşmek istediğimizi seçelim. Göreceksiniz siz şimdi, göreceksiniz.
Evet, izliyoruz kızlar, izliyoruz. Bakalım ne olacak. <laughs>
E Arda hadi sene, Allah Allah.
Niye çalışmıyor bu ya? Hadi sene hadi. Allah Allah, çalışsana aptal şey. Normalde hep çalışırdı, bir dakika ya. Ne oldu bunu anlamadım. Of, çalış hadi çalış. Aptal şey seni.
Ya yürüyün kızlar, yürüyün. Bu delinin yanında biraz daha durmayalım biz, defolup gidelim buradan. Allah Allah, yoksa bu kafayı yiyecek iyice.
Ay evet evet haklısın ya, atlayalım arabaya, vın gidelim buradan.
Arda'ya yazık harbiden. Harbiden kafayı yemiş çocuk, yazık ya. Deliler hastanesine yatsın bari.
Of hadi hadi. He, bu ne böyle ya, Allah Allah, ben dört kolu seçmiştim. Bu ne böyle, gri madde oldum ya, küçücük bir şey oldum, fareye dönüştüm resmen. Of ya of, bütün arkadaşlarım da gitmiş ya. Of, beni deli zannediyorlar, hepsi o Rüzgar yüzünden. Görür o görür. Eve gidip ondan intikamımı alacağım, görür o görür. Ama bu boyda eve gitmem günlerimi alacak gibi. Şuna baksanıza, bacaklarım küçücük, gidemiyorum. Oh be, geldim sonunda eve. on dakikalık yolu altı saatte yürüdüm ya. O neydi öyle? Çok yoruldum çok. Of of. Ee, Bayılacağım şimdi. Gerçekten çok uykum var. He, o ses de neydi? Mesaj geldi. Bakalım kim atmış? He, bu ne böyle ya? Rüzgar mesaj atmış. Ne oldu? Psikiyatristine gittim mi? Deli yazmış bana. Ulan seni var ya. Bak bak şuna, bir de kızlarla fotoğraf atmış bana. Hepsi bana deli diyor. Görür o görür. Ona şöyle sağlam bir cevap vermem lazım ki lafları ağzında kalsın. Ona iyi bir laf sokmam lazım. Ne yazsam ne yazsam. Arkadaşlar Rüzgar'a sizce ne yazayım ya? Of of, ne yazabilirim? En iyisi şunu biraz tehdit edeyim de aklı başına gelsin. Eğer oraya gelirsem uzaylıya dönüşüp seni döverim. Adam akıllı dur. Gönder. Şimdi aklı başına gelir onun. Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar.
Şuraya bak ya, ezik Arda bana cevap vermiş geri. <laughs> Bakalım ne yazmış. Oğlum bak oraya gelirsem uzaylıya dönüşüp seni döverim yazmış ya. Kafayı yemiş bu çocuk, harbiden kafayı yemiş. Hala kolundaki saat onu uzaylıya dönüştürüyor sanıyor ya. Kolundaki saat çakma onun ya, çakma. Ulan Arda, ulan Arda ne cahil adamsın ya. Üf üf, neyse yazalım da ona çakma olduğunu anlasın değil mi arkadaşlar ya? <laughs> İyice sinirlendirelim Arda'yı. Harbiden bu çocuğun deliler hastanesine yatması lazım. Durun durun yazalım. Senin kolundaki saat çakma artık, kafayı mı yedin sen? Git bir psikoloğa gözük yoksa delireceksin. Gönder. <laughs> Arda bu mesajları görünce çok sinirlenecek ya, çok sinirlenecek, kafayı yiyecek. Ama hak etti o yani. Oyuncak saati uzaylı saati zannediyor manyak.
Ee, ne yazmış yine bu Rüzgar denilen çocuk bana ya? Allah Allah, bakalım ne yazmış? Senin o kolundaki saat çakma, git bir psikoloğa gözün delireceksin. Oğlum neler diyorsun sen var ya sen. Bu çocuk var ya bu çocuk harbiden dayak istiyor. Evet evet dayak istiyor bu çocuk. Eğer dayak istemeseydi böyle şeyler yazmazdı bana. Iıı, öldüreceğim seni Rüzgar. Hey arkadaşlar, videolarımızı beğeniyor musunuz? Eğer bizi seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Bakalım kaç kişi bizi seviyormuş. Ne yazsak şimdi ona ya, ne yazsak? Uf uf, bana deli deyip duruyor. Saatime de çakma diyor, inanmıyor gerçek olduğuna. Bir şekilde onu inandırmam lazım. Ne yapsam ne yapsam? O zaman gel iddiaya girelim Rüzgar. Eğer kanıtlarsam saatimin gerçek olduğunu bütün paranı alırım. Yolla. Görür o şimdi, görür. Eğer kanıtlarsam saatin gerçek olduğunu bütün parasını alacağım onun. Hem zengin olacağım hem de deli olmadığımı kanıtlayacağım. Hem de Rüzgar'ı döverim birazcık.
He, Ezik'ten yine mesaj geldi. Bakalım bu sefer ne yazmış pis ezik. <laughs> Ulan ya ulan, sana saatimin gerçek olduğunu kanıtlayacağım. Eğer kanıtlarsam bütün paranı alırım yazmış. Bak bak sen. Tamam o zaman kabul ediyorum. Nasıl olsa çakma onun saati ya.
<laughs> Onun saatinin çakma olduğu kanıtlanınca da ben onun saatini alıp kıracağım ama. Şimdi ona yazayım. Eğer senin saatin çakmaysa alacağım ve o saatini kırıp çöpe atacağım. Kabul mü? Gönder. Eğer bunu kabul ederse gideceğim yanına. Sonra saatiyle oynayacak oynayacak hiçbir şey olmayınca da alıp kıracağım ona. Bakalım o zaman ne yapacak? Gerçekten çok komik olacak ya. Çok komik olacak. Bekleyin arkadaşlar. Gerçekten çok komik olacak ya. Arda'nın yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Hı, eğer kanıtlayamazsan saatini kırarım yazmış. Sonra da çöpe atacakmış. Bak bak sen. Zaten bu saati kıramaz o. Kolumdan bile çıkartamaz. İmkansız bu. Tamam, kabul ediyorum. O zaman buluşalım. Sonra da senin paralarını alayım bakalım. Arkadaşlar iyi izleyin. O rüzgarı soyup soğana çevireceğim. Bütün paralarını alacağım. İyi izleyin. Bana dediklerine, yaptıklarına hepsine bin pişman olacak. Bin. Ulan Rüzgar, bittin sen, bittin.
Gelsin bakalım o Arda, gelsin. Onun saatini parça pinçik edeceğim şimdi. Çok zevkli olacak, çok. Arda gel bakalım.
İşte saftirik herif orada. Paralarımı da getirmiş. Güzel güzel. Aferin Rüzgar, paralarımı getirmişsin.
Asıl sen benim kıracak olduğum saati getirmişsin. Aferin.
Göreceğiz onu bakalım. Şimdi sana kanıtlasam uzaylıya dönüşebildiğimi, bütün paralarını alırım.
Aynen öyle. Eğer ben senin saatinin çakma olduğunu kanıtlarsam senin saatini alırım ve kırarım. Sonra da çöpe atarım. Bir daha o saati asla göremezsin. Kabul değil mi?
Kabul kabul, sıkıntı yok. İstediğini yapabilirsin. <laughs> Yani hiçbir şey yapamazsın.
Tamam hadi bekliyorum. Dönüş bakalım uzaylıya. Nasıl dönüşüyormuşsun? <laughs> Deli seni.
Sen kaşındın Rüzgar, al bakalım. <laughs> Ne oldu?
Ee, hayır ya, bu ne böyle? Anneciğim çok korkunç. Bu ne böyle? Arda, Arda iyi misin? Ne oldu sana böyle? Neye dönüştün sen? Ay, Arda nerede? Yedin mi onu pis canavar?
Hayır oğlum, geri zekalı mısın sen ya? Allah Allah, saate bastım uzaylıya dönüştüm işte. Sabahtan beri ne diyorum ben sana? Uzaylıya dönüşebiliyorum diyorum. Bir türlü inanmıyorsun.
Ama ama bu nasıl olur ya? Şimdi bütün param gitti mi benim ya? Hayır hayır.
Evet evet, bütün paran gitti şimdi senin. Hadi bakalım ver şu paraları. <laughs> Enayi.
Arda ya sen gerçekten haklıymışsın. Sana inanmadık ama saatin gerçekmiş yani. Uzaylıya dönüşebiliyormuşsun ya.
Evet dönüşebiliyordum işte. Şimdi paraları ver, uzatma hadi.
Ya Arda şey, ben sen dönüşemezsin sanmıştım ya. Vermesem olmaz mı ne olur ya. Eğer sana bunları verirsem hiç param kalmayacak. Fakir olacağım.
Bana ne oğlum? Bana laf etmeden önce düşünecektin onu. Sökül şimdi paraları.
Hayır ya hayır, vermeyeceğim işte, vermeyeceğim. Bana ne bana ne.
İyi o zaman sen bilirsin. Ben de kendim alırım.
Ee, nasıl yani? Ee, aa!
İşte böyle seni sersem daha da ister misin he?
Aa, bu ne böyle böyle? Dur ne olursun. Al bütün paralar senin olsun. Hayır. Aa!